Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta yeni bir event videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere event yapabileceğiniz efsane bir Brainrot kasma taktiği göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan ilk dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi şöyle sizlere kısaca taktikten bahsedeyim. Bildiğiniz üzere admin eventinde oyunun yapımcısı Semi Snap diye bir şey yapıyor. Zaten onu yaptığında oyundaki bütün efektleri oyuna koyuyor. Ve bu efektler olduğu sürece de arkadaşlar ortadan geliyorsunuz. Craft makinesinden bir tane Brainrot çıkarıyorsunuz. Ama bu craft makinesine koyacağınız Brainrot güçlü olmak zorunda. Yani örneğin mesela ne olabilir? Buradaki Lassis olabilir mesela. Sonra bende indekste vardı. Neydi abi? Sonra bende indekste vardı bakın. Nerede abi? Aha şurada bir yerde olması lazım. Bu takoritler olabilir. Bildiğiniz üzere iki tane taco brainrot'unu birleştirince bunu alabiliyorsunuz. Los Bros vardır. Los Bros olabilir. Sonra bu yeni eklenen brainrotlar vardı. Şuradaki garip brainrot vesaire vesaire. Yani craft yapabileceğiniz bütün brainrotlar olabilir. İşte Tralodon vesaire. Craft yapabileceğiniz güçlü brainrot'u event vakti yapmaya çalışın. Şu anda klasik event'e başladık görün bakın. Ortadan dul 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 vesaire geliyor. Benim şöyle bir envanterimde yer var mı? Ben bir bakayım. Herhalde var. Bakalım bu event güzel brainrot elde edebilecek miyiz? Şu anda Selo'da da bende de buradaki last sistem var ve Semi Snap geldiği an hemen hızlıca abi craft'taki lastis'i ortaya çıkaracağız ve hızlı bir şekilde ortada döndürmeye başlayacağız. Ortada döndürerek efekt denk getirmeye çalışacağız. Bu arada böcek brainrot da geldi. Görün bakın böceğimiz de burada. Ama artık yani oyunda bu eventlerden artık çok güçlü brainrot elde etmeniz çok zor. Dediğim gibi en mantıklı yapacağınız şey bir tane craft brainrot alacaksınız. Onu ortada döndüreceksiniz. Onun dışında öyle çok güçlü brainrotlar elde etmeniz neredeyse imkansız. Maksimum on milyon, on beş milyon, belki şanslıysanız yüz milyon görebiliyorsunuz. Ama eğer ortada döndürürseniz iki yüz milyonluk, üç yüz milyonluk brainrotları çok rahat yapabiliyorsunuz zaten. Geçmiş videolarda bunları bayağı bir yaptık. Şöyle hemen ortaya pinyata gelmiş. Bunu da yavaş yavaş dövelim. Bu pinyatayı benim bildiğim yeni bir tane brainrot eklenmiş de bu güncellemede eklendi mi bilmiyorum. Belki denk gelir. Şöyle hemen şunları yavaş yavaş vuralım. Aha burada bak yeni o dediğim brainrot gelmiş görün bakın. Yeni mısır brainrotu gelmişti. Spawn oldu mu bakayım. Şu anda herhalde spawn olmadı. Belirli bir şansla spawn oluyor. Ve hatta şöyle nadirini de göstereyim sizlere. Brainrot God nadirinin olması lazım. Nerede abi o mısır brainrotu? Anında görün bakın şuradaki mısır brainrotu. Bildiğiniz üzere yüzde bir şansla secret geliyor. Hatta gelen secret zaten göstermiştik. Nerede abi o secret? Aha da şurada görün bakın bu secret geliyordu. Mariachi Corazoni. Artık daha yüksek bir şansla buradaki Brainrot God gelecek. Yani her türlü bir Brainrot elde etme şansınız bayağı bir yüksek artık. Aha bu arada Semih yeniden craft süremi geçti ama yani şu anda craft'ta güzel bir Brainrot olmadığı için çok da bir önemi yok. Craft'ta güzel bir Brainrot koysun ki yeniden lastis vesaire yapalım. Aha bu arada bak beklediğimiz an geldi. Görün bakın Semi Snap oldu. Hemen hızlı bir şekilde abi buradan lastis'i ortaya çıkaracağım birazdan. Hemen abi şöyle claim'e bastık ve görün bakın lastis geliyor. Şimdi bunu ortada döndüreceğiz. Şöyle benim base'ime gidiyor, çabuk olun abi, hemen bunu ortada yavaş yavaş döndürelim. Şöyle formülle birlikte karşılıklı döndüreceğiz bunu. İkiniz de böyle çizgiye geçiyorsunuz. Aha bak mesela şu anda bir tane efekt geldi bile ve direkt yüz beş milyon oldu. Tek efekte bile yüz beş milyonluk bir not elde edebiliyorsunuz. Selo ben de çıkarayım mı diyor. Sen de çıkarsan mı ya? Ya da sen de çıkar. Evet evet Selo sen de çıkar. Sizi Desus'la birlikte döndürün. Şu anda böyle ortada event bitene kadar döndürmeye devam edeceğiz. Zaten şu anda kaç tane event var bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane event var. on tane eventten benim bildiğim Denk gelebilecek üç dört tane event var. Yani dört ya da beş. Böyle ortada döndürüp abi event denk gelmesini bekleyeceğiz. Şu anda bize bir tane denk geldi. Bakalım bizimkilere denk geldi mi? Bizimkilere de şöyle bir bakayım. Onlara şu anda denk gelmemiş bile. Yani bir tık şans işi ama ortada full böyle döndürmeye devam ederseniz çıkarırsınız. Şöyle ortadan bir sürü Taco Lucky Block geliyor. Hasan da onları alsın o sırada. Hatta bak üç efektli Taco Lucky Block mu görüyorum? Evet, üç efektli Taco Lucky Block gelmiş. Keşke bizim Lastise gelseydi o üç efekt ama olsun. Şöyle bak, Selolo'nun Lastise de görün bakın, bu alev efekti gelmiş. Yavaş yavaş güzel efektler geliyor. Aa dur, hayır. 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 Abi şaka gibi. Abi şaka gibi. Ya üstümüze kurulan kumpasa bak. Üstümüze kurulan kumpasa bak. Üstüme düştü ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Vallahi kumpasa uğradık. Dur bakayım craft'ta ne var? Yeniden başka bir şey yapabilecek miyim? Dur bakayım. Şöyle bizimkiler döndürmeye devam ediyor. Neyse onlar döndürmeye devam etsin ama craft'ta güzel bir not yok ki. Keşke craft'ta güzel bir not koysa da bir daha yapabilsek. Ya şaka gibi ya. Vallahi denk gelişe bak. Böyle bir denk geliş olamaz. Şu anda bir sürü secret vesaire spawn ediyor. Neydi bu? Karkar Karkur'un kardeşi olan Çeçeci Çeçi'yi spawn etti. Karkar Karkur spawn etti. Ama yani Karkar Karkur'a artık ihtiyaç bile yok. Baksana Hasan Karkar Karkur'u almadı. Şöyle Desusa formül döndürmeye devam ediyor. Onlar devam etsin abi. Biz de böyle etrafta takılalım. Şu gelen secret'ları vesaire alırız. Yani yine tek efekt gelmesine rağmen burada yüz beş milyon iyi. Yani yüz beş milyonluk bir brainrot normalde bulmak çok zor. Tek efekt gelmesi bile bayağı bir güçlü yapıyor gördüğünüz gibi. Ama tabii ki de birkaç efekt daha gelse daha güzel olacaktı. Şöyle bakayım bizimkiler ne alemde. Bizimkine de sadece bir tane efekt gelmiş. Bu nasıl bir şans ya? Vallahi bugün biraz şanssız gibi. Biz de o sırada şu pinyatayı kıralım. Belki yeni gelen brainrot'u çıkarırız. Aha bak çıktı mesela bak. Korn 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 sahur görün bakın. Yüzde kaç şansla çıkıyor bilmiyorum ama yüzde on yüzde yirmi şanslı görün bakın bu yeni bir brainrot çıkıyor. Altın kor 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 sahur. Ortadan böyle ilerliyor. Hemen abi şunu da alalım, indeksimize ekleyelim. Gördüğünüz gibi bakın Brainrot God nadirinde bu brainrot da artık bu pinyatadan çıkabiliyor. Secret'tan biraz daha yüksek şansı var yani. Yani Secret çıkaramadınız diye üzülmenize gerek yok. Artık bu brainrot da çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Böyle elinde bir tane mısır mı ne bu? Mısır dondurması gibi bir şey var ve kendisi de bir tane mısır zaten. Aha burada bak Sero benim kivimi çalıyor. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır ha? Hayırdır nasıl çaldı ya? Dur bir dakika. Semih base'ini spawn etti. Burada güzel bir şey var mı? Abi bunların devri artık çok geçti ya. Semih'in base'i mi kaldı? Sene iki bin yirmi beş. Artık bu base'e kim geliyor kim gidiyor? Baksana bu brainrotlar tozlanmış artık yani. O kadar uzun süredir kimse almıyor ki bunları. Toza bulaşmışlar. Şöyle yine Blox Fruit'in yapmışsın eventini yaptılar. Bakalım bizimkiye başka bir efekt denk gelmiş mi? Gelmemiş abi, bu şans ne ya? Bizde bayağı bir şanssızlık var şu anda üzerimizde. Bu arada bizimkilerin de üstüne yıldırım düştüğü için gördüğünüz bakın ona da sadece bir tane efekt denk geldi. Tam bu videoda güzel bir brainrot yapacaktık ama maalesef önümüze engeller çıktı. Neyse abi, yeniden craft'a vesaire bir güzel bir brainrot koyarsa yeniden yaparız. Zaten geçen videoda bunu çok daha iyi yaptık ama bu videoda dediğim gibi şansımız yaver gitmedi. Şu anda Semi Spider'ini falan spawn ediyor. Abi bunun modası geçti artık ya. Yeter, bunlardan bıktık. Hiçbir işe yaradıkları yok ki abi. Craft'ta desen kullanılmıyor. Güzel brainrot yapılmıyor. Ne işe yarıyor abi bunlar? Ha burada bak Hasan'da üç efektli bir tane Taco Lucky Block var. Hemen şunu açsın. Bakalım belki içinden güzel bir şey gelir. Şu Secret vardı ya abi. Timsah Secret, belki ondan çıkarır da hiç sanmıyorum. Yine bu kedi vesaire gelecektir aynen. En kötüsü geldi. Şu anda event öyle hiç heyecan verici bir şey yok. Yani klasik bildiğiniz taco eventleri, zaten bunlara alıştık. Geçen haftaki bayağı iyiydi bu arada. Geçen haftakinde bildiğiniz üzere neydi? Özel taco brainrot'u gelmişti. Sadece bir milyon kişi alabiliyordu. Mesela onu tekrardan getirebilirdi bence. Hani bir milyon olmasa bile yüz bin, iki yüz bin vesaire olabilirdi. Ya da bence mesela artık bu oyunda iki güncelleme olmalı. Salı günü gelecek olan güncelleme daha küçük bir güncelleme. Cuma günü gelecek olan güncelleme ise daha büyük bir güncelleme. Örneğin mesela salı günü gelecek güncellemede iki üç tane brainrot gelsin ya da bir event gelsin. Cuma günü ise asıl büyük güncelleme gelsin.
Şu anda klasik event'e devam ediyor. Gör bakın Lucky Block vesaire spawn ediyor. Artık bu eventler çok aynıya sarmaya başladı. Yani yani yeni bir şeyler yapması lazım. Bildiğiniz üzere o mesela sınırlı brainrot olayı çok güzeldi. Örneğin mesela bu neydi? Pinyata Brainrot'uyla da yapılan bir tane sınırlı event yapılırdı. Örneğin mesela Secret'ı isterdi. Bir de bu yeni gelen Brainrot God'ı isterdi ve karşılığında sizlere yeni bir Pinyata Brainrot'u vesaire verebilirdi. Ama yani iyice oyun sıkıcılaşmaya başladı. Bir de yani bu event şu anda gece birde oluyor. Bildiğiniz üzere yabancılara okul saati olduğu için eventleri çok geç yapmaya başladılar ve şu anda saat gece bir ve gece bir olmasına rağmen bu kadar kötü bir event yapıyor. Yani gidip uyusaydım daha mantıklıydı. Mesela geçen hafta da gece birdi ama üç tane üç yüz milyonluk brainrot almıştık. Çünkü geçen haftaki çok güzeldi. İşte sınırlı süreli bir brainrot vardı. Hemen hızlıca oradan koşturuyorduk. Yeni bir brainrot almaya çalışıyorduk ama bu event hani çok sıkıcı ya. Vallahi bütün beklemem boşa gitmiş. Ben artık vallahi taco salalarında uyuyacağım. Böyle iş mi olur abi? Gider uyurum. Rahat rahat yatağımda mışıl mışıl şu an üçüncü rüyamda falandım. Bu arada galiba oyunun yapısı önceden şöyle bir şey demişti. Yani eventin başında demişti bunu. Galiba oyuna dul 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 mu? Dug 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 mu ne? Onun galiba event'e eklenecekmiş. Yani emin değilim. Eklemeyi düşünmüş ama ekleyecek mi kesin değil. Ama ileride bu brainrotların eventinde görebiliriz. Bu arada bu videoda bu Los Sisleri yapmamıza yardımcı olan bütün takipçilerimize buradan çok teşekkür ediyorum. Hatta hatta hazır denk gelmişken bana bu altın Esok Sekolağı da veren Çınar adlı arkadaşımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Bu arada Discord sunucumuza neredeyse her gün büyük büyük brainrot hediyeleri dağıtmaya başlıyorum. Yani neredeyse her gün bir tane on yedi milyonluk, on iki milyonluk vesaire brainrotlar dağıtmak, dağıtmaya çalışıyorum. Bayağı bir hediye dağıtıyoruz orada ve bazen toplu videoları da Discord sunucumuza çekiyoruz. O yüzden Discord sunucumuza kesinlikle katılmayı unutmayın. Orada hem hediyelerden yararlanabilirsiniz hem sohbet edebilirsiniz. Çünkü sohbetimiz de açıldı. Bildiğiniz üzere önceden sohbet yoktu. Artık sohbetimiz de açıldı. Hem de videolara katılma şansı yakalayabilirsiniz. O yüzden Discord sunucuma kesinlikle katılmayı unutmayın. Ha bak şu anda mesela yeniden semi snap yaptı ama bizde şu anda hiçbir craft brainrot'u yok. Bari şu craft'ı değiştirse bu sahur kombinasyonu kim ne yapsın? Aha bu arada bak, aa Selo. Selo koleksiyonu yeni brainrotlar geldi. Bak dört efektli Burban'ın Lololi falan var. Bak Rainbow neydi? Trick Track Barabum, Burban'ın Lololi. Bunlara efekt yer mi acaba? Döndürsek mi bunları ortada? Yani şu anda yapacağımız hiçbir şey yok. Bari bunları ortada döndürelim. Uğraştığımız işlere bak ya. Alsanız abi şunları, döndür döndür döndür. Bunları döndürelim bari. Bizimkiler bunları döndürürken ben de hemen şu pinyatayı kırayım. Belki secret vesaire gelir şansıma. Yani hiç sanmasam da belki denk gelebilir. En azından Brainrot God alırız. Ne düşün, Mısır Brainrot'unu yeniden çıkarırız. Hemen abi şöyle bir daha vurdum. Aha ne geliyor mesela? Mısır mı geldi? Mısır mı? Yo, bir şey gelmedi. Vurdum bir daha. Artık kırılmayacak mı? Kaç kere vurmam lazım? Altıncıyı vuracağım. Vurdum abi altıncıyı da. Altıncıda da kırılmadı. Yedinciyi de vurdum ve patladı ve hiçbir şey gelmedi. Bu arada şu anda oyunda birine Strawberry Elephant spawn olmuş. Abi adama semi snap olduğu zaman Strawberry Elephant spawn oluyor. Yani bizde üstümüze yıldırım çarpıyor. O yüzden ortada pet döndüremiyoruz ya. Yani bu şans adaletli mi? Adaletin bu mu dünya? Bu arada hazır koleksiyon demişken salonda şöyle bir yenilenmiş koleksiyonuna bakalım. Gördüğünüz gibi oyundaki bütün efektlere sahip Nubini Pizzanini, dört efektli Kiwi, dört efektli Rainbow Trumelo Trulişana, dört efektli Rainbow Furlu Furla, yedi efektli Tata Sahur, dört efektli yine Kiwi, yedi efektli Cappuccino Assassino, üç efektli böcük, yedi efektli Bandito Bobrito ve beş efektli Cappuccino Assassino. Hatta bunun devamı da var. Nerede abi onlar da? Aha da şuradalar. Gör bakın. beş efektli Şimpanzini Bananini, beş efektli Rainbow Kiwi, dört efektli Altın Kiwi ve dört efektli bir Rainbow Kiwi daha ve az önce de aldığımız dört efektli Burberry Lolli Lolli. Hatta bu koleksiyonda normalde altmış yedi yani altmış yedi bir da var ama onlar maalesef yan hesabında şu anda. Şu anda bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu event gelmiş geçmiş Steal A Brainrot tarihinin en kötü eventi. O kadar bomboş bir event ki. Hem üstümüze yıldırım çarptı, olan bizim craft brainrotlarımız oldu. Ha burada şu an oyunu yapısı Taco Tuesday'e katılamayanlar için Jap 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 Sahur spawn etti ama yani bunun da modası geçti artık. Bunu ne yapacağız? Yani yedi yüz K'lık brainrot. Daha güzel şeyler spawn etmesi lazım abi. Bunlar ne? Aha dur. Las Tacoritas ekledi ama bir dakika, bizde Las Tacoritas yok ki. Hayır, yapamayacağız bunu. Aslında var da iki tane iki yüz milyonluk var. Ben onları hiç feda edemem valla. Çünkü kar etmeyeceğim biliyorum. O yüzden hiç gerek yok. Ama ben mesela craft makinesinde şunu anlayamadım hala. Örneğin mesela craft makinesindeki iyi brainrotların hepsi şu anda oyunda bulunmayan secret'ları istiyor. Örneğin mesela neydi? Los Combinaciones istiyor. Başka brainrot'u istiyor. Yani bu brainrot'ları şu anda oyunda almak imkansız ya da çıkarmak. Niye böyle brainrot'ları istiyorlar bilmiyorum. Bence bunu düzeltmeleri gerekiyor çünkü eğer önceden oyun oynamadıysanız takas yapmadan bu brainrot'ları almanız imkansız. Ya da birinden çalmak zorundasınız. Aha bak, yapımcının dediğine bak. Los Orcalitos falan diyor. Abi bunlar ne ya? Yani ciddiyim, çok kötü bir event. Yani uykum geldi, uyuyacağım artık. Sesimden bile anlamış olabilirsiniz. Craft'tan gelmiş. Craft'lara sahur kombinasyon gelmiş abi. Çok güzel. Vallahi oyun yapımcıları herhalde bu eventi yapmadan önce şöyle düşün. Hani oyunun en kötü eventini yapalım bugün. Ne yapabiliriz abi? En kötü brainrotları spawn edelim. En kötüsünü bulalım. Ve bu evente kimse gelmesin. Kimse bu eventten memnun kalmasın. Sadece insanların vaktini çalalım diye düşündüler herhalde. Beni takip et diyor. Nereye gidiyoruz abi? Takip ediyorum seni. Çalgısı Meksika bayrağı diyor da gitti ki. Bir dakika, dans etmeye başladı. Dur dur, aha bak burada var. Aha bak, aha ben bunu yeni fark ettim bakın. Görün bakın, buradaki çalgı Meksika bayrağı şeklinde. Ya vallahi normalde eventlerde bizim brainrot toplamamız lazım. Uğraştığımız işlere bak ya. Vallahi böyle bir event olmaz olsun. Aha bak, ortaya brainrot spawn ediyor. Ne ediyor abi? Böcek geliyor. Böcek. Böcekler geldi abi, böcekler. Vallahi beni tek mutlu edebilen şey şu brainrot'un çirkinliği. O kadar çirkin ki çok mutlu oldum şu anda. Sen şapkanı gördün mü diyor. Evet kardeşim, şapkam nasıl bu arada? Oyunu yapımcısı bize herhalde teselli ödülü verdi. Böyle bir kafama şapka vermiş. Gördüğünüz böyle bir şapkam var. Hatta dur bak, şu eşyalarımda gel seni bir döveyim abi, gel. Şöyle hemen yerden neydi bu? Garip kardan adam değil, ne bu ya? Kurabiye canavarlarını çıkardım ve bu böyle insanlara saldırıyor. Vallahi bomboş bir güncelleme ya. Zaten oyuna tek eklenen şey buradaki brainrot'un çıkma ihtimali. O da görme bakın, corn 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 sahur. Yani bu kadar. Güncelleme bu kadar. Size tam olarak özet geçeyim böyle. Bak yine taco spawn etti. Buradan bile tipi tipi taco geliyor ya. Vallahi ağlayacağım. Bu arada bak, Formül Lassis koleksiyonu yapmaya başlamış abi. Yani Sero'nun efektli brainrotları bitti. Bunlar başladı. Baksana kaç tane Lassis var burada. bir, iki, üç, dört. dört tane Lassis var. Zaten bu ikisini videoda aldık. İkisine de sadece bir tane efekt geldi. Şansımız abi üstümüze yıldırım çarptığı için etrafta döndüremedik. Şöyle bari şu lucky blokları vesaire açalım. Belki buradan nedir o Lagrande falan gelir. Moralimiz yerine gelir ya. Bak Lagrande'yi istemiyorum. altmış yedi gelse de olur. altmış yedi gelse de olur. Tabii ki de bu geliyor. Aha burada bir dakika. Los Bros makine geldi. Biz Los Bros yapabilir miyiz? Yapabiliriz. E bize Lagrande kombinasyon vardı. Dur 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 dur. Bekle ben yapayım formu. Gel gel ben yapayım. Umarım craft'ı geçer bu arada. Craft'ı geçmezse neyse en kötü Robux'la açarız. Sonunda güzel bir şey yaptı ya. Yani yüz tane kötü şey yapıyor. Bir tane iyi şey yaptığı oluyor bazen.
Şöyle hemen tung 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 sitosu vesaire alalım. Bunlarla hızlı bir şekilde craft yapacağım. Hatta direkt Robux'a mı geçsem ya? Craft'ı bitirir mi? Bilmiyorum, belki bitirebilir. Hemen hızlıca şunları makineye götürelim abi. Aha burada Secret Lucky Block spawn etti. Bir dakika. Secret Lucky Block geldi. Onu ortada döndürseniz abi. Secret Lucky Block spawn etti. Tamam, bu güzel, bu güzel, bu güzel. En azından Secret Lucky Block spawn etti abi. Oyunun yapımcısı laf etmemize kızmış. O yüzden Secret Lucky Block spawn etti. Secret Lucky Block'un artık yani ne önemi kaldı kardeşim. Bu arada ben bu La Grande kombinasyonu niye koyamıyorum? Abi oyunun bug'a girdi ya. Vallahi alacağım. Umarım craft'ı geçmez bu arada. Craft'ı geçerse vallahi ağlarım. Şöyle son bir tane kaldı. Nerede abi? Los Doritos, hemen şunu da alacağım ve ardından craft'a bunu koyacağız. Umarım craft'ı geçmez bak. Şu an çok az süremiz var. Bizimkiler de Lucky Block'u ortada döndürüyor. Belki efekt vesaire denk gelir diye. Hemen abi şöyle Galaxy Los Doritos'u da buraya doğru koyuyoruz. Ve Los Bros'ta yaptık abi. Hemen Los Bros'ta yaptık. üç yüz Robux'a direkt geçebiliyorum ama şu anda geçmeyeceğim. Bence oyun yapımcısı zaten geçer. Bir de benim bildiğim bu eventleri bitirme önce bir tane semi snap yapıyor. Tahminimce craft'ı kendisi bitirir ve bir tane de semi snap yapar. Aha ve Semi'nin takoları bitmiş. Herhalde eventin sonuna geleceğiz. Eventin sonunda genelde semi snap yapıyor. Eğer semi snap yaparsa direkt abi Robux'ta açacağım. Bakalım semi snap yapacak mı? Aha bu arada cumartesi günü oyuna bir tane Yin Yang mutasyonu gelecekmiş. Bunun da ne olduğunu sizlere anlatayım. Japonya'da şöyle garip bir şey var abi. İyilik kötülüğü yener, kötülük iyiliği yener gibi bir tane sembol var. Şu anda ekranın fotoğrafını bulabilirsem koyarım, bir dakika. Dur, e, Semi spawn etti. Robux'ta açayım mı? E, sizce craft'ı geçer mi? Biraz bekleyelim mi? Herhalde açmayacak ya. Açacağını sanmıyorum. Açayım mı Robux'a Selo? Selo açayım mı Robux'a? Selo e, çabuk söyle. Bence açmayacak ya. Yani craft'ı geçmez bence. Açıyorum abi. üç yüz Robux açıyorum. Eğer e, craft'ı açarsa vallahi ağlarım. Vallahi ağlarım. Aha da geliyor abi. Los Bros. Oh, yüz altmış sekiz milyon. Bunu döndürmemiz lazım. Çabuk al, çabuk al. Çabuk al. Bunu çok iyi döndürmemiz lazım. Bak bunu çok iyi döndürmemiz lazım. Parayı kırmamız lazım. Parayı kıracağız bu Brainrot sayesinde. Hadi abi bak, buna bayağı bir efekt gelirse bir milyarlık Brainrot bile olabilir. Lütfen. Lütfen abi bak, videonun gururunu kurtarmak için. Lütfen. Aha burada bak bir tane efekt geldi bu arada. iki yüz seksen sekiz milyon oldu abi. Çok güzel. Ne olur ne olmaz iki kişi bekleyelim abi. Ne olur ne olmaz iki kişi. Çünkü öncekinde bildiğiniz üzere bizi ezmişlerdi. Bu sefer olmasın o. Şu anda sadece alev efekti geldi. Umarım geçen seferki gibi sadece alev efekti gelmez. Farklı efektler de istiyoruz. Bak bu sefer yine beni dövdü. Abi var ya bak. Yine engel olurlarsa vallahi ağlarım ya. Bunu güçlü bir not yapmamız lazım. O kadar galaksi geldi. Şu anda hala ses seda yok. Yani umarım eventler bitmez. Tek efektle kapatmak istemiyoruz abi bak bu eventi. Hadi lütfen. Bir efekt daha istiyoruz. Bari piksel falan çarpsın ya. Bak bir tane daha efekt gelirse vallahi parayı kırarız. dört yüz milyonluk beş yüz milyonluk bir not olur bu lütfen. Vallahi bu oyunun hiçbir şeyinde hayır yok ya. Ne eventlerinde hayır var, ne bu efektlerinde hayır var. Böyle hayırsız bir oyun olamaz ya. Baksana zaten efektler yavaş yavaş bitmeye başladı. Son saniyeleri ve büyük ihtimalle hiçbir şey çarpmayacak. Vallahi böyle bir şanssızlık olamaz ya. Bir de Galaxy gelmişti yani. Bir tane Galaxy bir notu koymuştuk. Los Doritos koymuştuk Galaxy. Ondan denk geldi ve yani ona rağmen bize sadece bir tane efekti mi layık gördün ya oyun? Bari ikinci efekt falan gelsin de kurtulalım ya. Acaba U F O falan gelebiliyor mu? Benim bildiğim şu anda gelebilecek efekt yok bu arada. Hani yapabilirsek biz yaparız da bakayım yapacağımız bir efekt var mı? Lava Karesot'unda zaten çarpmıyor. Bombardiro Krokodilo falan yapmamız lazım da onu da şu anda yapamayız.
Şöyle sadece U F O'yu beklemek kaldı. Yani maalesef yine denk gelmedi. Tek efekti kapatacağız videoyu. İşte böyle benim gibi şanslı olursanız abi taktik de işe yaramıyor. Ama mesela geçen videoda sadece Los Sis'i üç yüz elli milyon yapmıştık. Bu videoda da en azından videonun şerefini bu Los Bros kurtardı. üç yüz milyonluk bir tane bir not yapmış olduk. Evet, maalesef denk gelebilecek efektler azaldı. Hemen abi Los Bros'u alalım, zaten denk gelebilecek şu anda bir hiçbir efekt kalmadı. Şansımıza sadece tek efektle kapatıyoruz abi. Yani bak iki tane ne yaptık? Los Sis yaptık ve onlar bile tek efekti. Ve sadece alev efekti bak. Başka bir efekt bile gelmedi. Sadece alev efekti. Abi şaka gibi yani. Diğer efektler ne işe yarıyor? Semi Snap'te o kadar on beş tane efekt getiriyoruz diyor. Bir tane efekt denk geliyor sadece. Yani bu videoda şanssızlık yine başımızdan eksik olmadı. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.